Emre Aşık ve Yağmur Aşık mahkemede, boşanma davasına sevgilisiyle geldi. Eski futbolcu Emre Aşık ile 8 yıllık eşi Yağmur Aşık'ın boşanma davası dün görüldü. Yağmur Aşık duruşmaya sevgilisiyle katıldı. Emre Aşık, "Yağmur Hanım daha boşanmadan başka biriyle aynı evde yaşamaktadır. Artık ona nafaka ödemek istemiyorum" dedi. Olaylı ayrılık süreciyle sık sık gündeme gelen Emre Aşık ile Yağmur Aşık'ın çekişmeli boşanma davası dün İstanbul Aile Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmaya davacı karşı davalı Emre Aşık ile davalı karşı davacı Yağmur Aşık'ın avukatları ile birlikte katıldı. Yağmur Aşık mahkemeye sevgilisiyle geldi. Yağmur Aşık adliyeye sevgilisi Beycan Şenyürek ile birlikte geldi. Duruşmada söz alan Emre Aşık, eşinin televizyon programlarına katılarak başka bir erkekle birlikte olduğunu açıkladığını ve artık ona nafaka vermek istemediğini söyledi. 4 çocuk daha doğuracağını söylemektedir. Emre Aşık, evlenmek istediğini, 4 çocuk daha doğuracağını söylemektedir. Hatta kendisine alınan tek taşı da göstermektedir. Benim de aile yakınlarım, arkadaş çevrem vardır. Bu yaşananlar beni maddi ve manevi olarak sıkıntıya sokmaktadır dedi. Ne koparabilirsem kârdır anlayışındadır. Yağmur Aşık'ın bir an önce evlenmek istediğine dair ifadelerini hatırlatan Emre Aşık, şimdi ise davayı uzatmaya çalışmaktadır. Ne yapmaya çalıştığını anlamak mümkün değildir. Ne koparabilirsem kârdır anlayışındadır. Ben bugün karar çıkacak diye duruşmaya katılmıştım. Artık nafaka ödemek istemiyorum. Zira maddi olarak durumum kötüdür. Yağmur Aşık daha boşanmadan başka biriyle aynı evde yaşamaktadır. Velayet talebi reddedildi. Emre Aşık'ın ifadesinin ardından söz konusu olan Yağmur Aşık ise çocuklarının velayetinin tedbir kendisine verilmesini talep etti. Yağmur Aşık'ın velayet talebini reddeden mahkeme, Emre Aşık'ın tanıklarının dinlenmesi için duruşmayı erteledi. Duruşma salonundan önce Yağmur Aşık çıktı. Aşık, sevgilisiyle birlikte hızla adliyeden ayrıldı.